Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşin on üçüncü haftasının ikinci takım oyunu dün akşam gerçekleşti. yedi bölge, yedi yemek, beş tane eski yarışmacı tadıma geldi ve çıkan sonuçta baktığımızda yirmi bire on dörtlük bir skorla mavi takım, e, dün akşamki ikinci takım oyununu kazandı ve durum bir bir oldu. Sonrasında ise şefler oradan, e, ne çıktı? Cookie, damla çikolatalı kurabiye. Bunu, e, yapan kırmızı takımdan Sezer dokunulmazlığı aldı. Dokunulmazlığı aldıktan sonra Ayla, e, Aslı'yı gönderdi. Takımlar da orada yapılan kırmızı takımın oylamasında da Sümeyye potaya giden dördüncü kişi oldu. Şimdi güne geleceğiz, günü konuşacağız, yarışmayı konuşacağız. Ardından, e, kırmızı takımın, e, dokunulmazlık oyunundaki oylamasını da konuşacağız. Bakalım her şey adaletli yerinde terazi bulmuş mu? Bence konuşulacak çok şey var. Potaya giden Aslı'ya ve bir de Sümeyye'ye bakarsak Sümeyye gerçekten hak ederek potaya gitti. Zaten kaç haftadır da, e, ne yemeklerde ne tatlılarda hiçbir, e, varlık gösteremiyor. Oraya da değineceğiz. Özel olarak ekstrem bir tepkimiz yok tabii ki ama ben yine bir gün öncesinden kalan bir konu, güne öyle başladılar. Arkadaşlar ben burada, e, bir şey net olarak söylemek istiyorum. Çok yorum var, çok eleştiri var. Herkes muallakta kalmış. Ben bu konuya şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. Evet, Barış'ı eleştiriyoruz. Evet, Barış sokak jargonu, e, yurdum insanı diyelim falan. E, sokak lügatında veyahut da çıkışları, söylemleri, yemek konusunda kendini o kadar çok böyle, e, kavgalara, gürültüne veya söylemlere, triplere veyahut da takışmalara kaptırdı ki yemek konusunda gerçekten çok gerilere düştü Barış. Bu konuda eleştiriyoruz. E, kişisel olarak mizacı konusunda da, e, aslında dobra konuşuyor. Ama böyle yerlerde dobra konuşmak her izleyicinin de sevdiği bir şey değil. Ama ben bir dönüyorum geri. Hatırlarsanız, e, birinci grup Furkan, Çağatay, Onur, Eylül ve Hilal vardı. İkinci grubun içinde ise Barış vardı ve hatırlarsanız bunlar, e, bir grupçuluk muhabbeti yaptığında Barış onlara o zamanlarda daha ana kadroya girme yarışlarında bir diklenmişti ve yorumları çok iyi hatırlıyorum. Çok çok da iyi hatırlıyorum. Bütün herkes bu Çağatay, Onur, işte Hilal muhabbetlerine, Eylül muhabbetlerine baş kaldıran bir, e, yiğit delikanlı diye bayağı bir metiye düzmüştü. Herkes helal olsun Barış demişti. Ardından, e, Barış yedeklerden geldiğinde herkes dedi ki hani Barış geldi, ha şimdi Barış bunlara ayar verir.
Yorumları çok oldu arkadaşlar. Şimdi Barış'a eleştiri yapan o kadar çok insan vardı ama o zamanlar Barış'tı. Barış geldiğinde işte Çağatay'ın bunların yaptığı bu kumpasları, bu e, gruplaşmayı bozacak dedik ama Barış öyle gelmedi. Barış kimseyle kavga etme, gürültüyle gelmedi. Ta ki Sezer olayından sonra patlak verdi. Barış artık dikiş tutturamıyor. Peki ilk geldiğinde orada haftada Eylül kaptandı. Hatırlayın arkadaşlar. Eylül takımı kimler ne yapsın derken Furkan ne demişti? Bu konu da olmuştu. Furkan dedi ki Eylül, ben, benim yanıma Barış'ı verme istemiyorum. Onur da öyle söylemişti ve bu gündem de olmuştu. İyi hatırlayın. Kimlerin nasıl fesatlık düşündüğünü hala Barış'ın arkasında iyi niyet beslemediklerini göreceksiniz. Hadi oradan geçtik. Şimdi Barış diyor ki Çağatay kahramanlık yapmaya kalktı. Bu çok doğru bir şey. Çağatay bunu ilk kez yapmıyor. Sezon başından beri yapıyor. Çağ dedi ki orada e, ben ne dedim? Kimse reçete bilmiyor. Kimse yemek bilmiyor. Şefler bile orada Koreli aşçının anlattığı şekilde tadımlara baktı. Şefler de buna göre yorum yapacak. Kimse bilmediği için şimdi Barış'a öyle bana reçete vermediler olmuyor. Kaptan vermezse kimse reçete alamaz. Kaptan istediğine reçete verebilir. Hani her zaman söyleniyor ya kaptan. Kaptan vermiyorsa reçete sen gider yancı olarak çalışırsın ki Onur'un zaten bir kimliği yok. Kaptan falan değil. Onur yaslamış kendini Çağatay'a. Çağatay da Onur'u kurtarmak için yedinci kişi potasına süzgeç muhabbetine kalmasın diye tırmalıyor. üç reçete aldığında e, Barış çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Diyor ki işte ben yaparım siz izlersiniz mantığı yapacaktı. Kahraman olacaktı. Olmadı. Gitti direkt Barış'ı söyledi. Ben eleştirdim. ikide sıfır yapan, ikide çalışan. Hadi onları geçtik. Bakın burada söylüyorum. Hatta şu da var. Ee, Çağatay'ın yaptığı pilavda hatırlayın Gizem uyardı. Bu lapa olmuş dedi. Hatırlayın arkadaşlar. Ve e, yemekte de zaten lapa tarzında olduğu için sushi geçmedi. Gizem orada Çağatay'ı uyardı. Ama Çağatay dinlemedi. Şimdi ben yaparım siz konuşursunuz mantığı Çağatay'ın açık açık. Bak Çağatay iyi bir aşçı. Bunda hemfikiriz. Burada baktığımızda en önemli e, finale kadar gidebilecek bir kişi. Kendi ayağına sıkmazsa. Ama beşeri münasebetlerde orada bir grupçuluk kurmaya yaptıkları alenen belli. Çağatay yani ben yaparım siz konuşursunuz mantığını daha önce söylemişti. Şuraya bakıyorum.
Tamam, Çağatay dokunulmazlık aldı. Onur'un şeyi var, dokunulmazlığı var. İyi, hoş. Orada Ayla geçti. Onu da ayırıyorum. Tamam mı? Peki liste istatistik birincisi Furkan. İstatistik ikincisi Gizem. İstatistiğin üst sıralarında olan Özkan. Bu adamlar tabak aldıysa, bu adamlar tabağa girdiyse bu adamlar yapmak zorunda. O sorumluluğu taşımak zorundalar. Tabak orada şov yapıyorlar. Liste birinciyiz, kaptan oluruz falan filan. Ama tabak kaybettiğinde listenin dibinde olan Barış'la Ayten'le kendilerini bir tutamazlar. Anladın mı? Furkan'ın kaybettiği tabakla Ayten'in kaybettiği tabak konusunda ikisini aynı teraziye koyamazsın. Furkan, sen liste birincisisin. Bu tabağı çıkarmalısın. Ayten zaten e, patlak lastik gibi. Bir çıkıyor, bir iniyor. Sen aynı şekilde Ayten'le Barış'ı aynı küfeye koyamazsın. Bak orada öyle bir grupçuluk bak. Ya arkadaşlar, Furkan kaybetmiş. Özkan kaybetmiş. Gizem kaybetmiş. Tamam mı bak? Geri kalan iki kişi zaten Çağatay kaybetti. Kurtardı kendini. Geri kalıyor kim? Ayla'yı da geçtim. Onur'u da geçtim. Barış ve Ayten. Orada kaybetmişli beş kişi var. beş kişi içinde potaya giden Barış ve Ayten. Barış hadi diyelim söyledi. İkinci gidecek kişi Furkan, Özkan veya Gizem olmalıydı. Hadi Barış'ı demedin, Ayten'i söyledin. Ayten'in yanında gidecek olan Furkan, Özkan veya Gizem olmalıydı. Barış ve Ayten ikisi aynı anda gitmeyecekti. Bu neyi gösteriyor? Oradaki o kocabaşlar, tamam mı? Kurdukları lobi, grupçuluk bunu gösteriyor. Kimse bana masal anlatmasın. Barış doğru söyledi. Çağatay'ın ağzının payını verdi. Hatta Furkan da oradan söz aldı. Çağatay'ı haksız bulduğunu söyledi. Hatta bir önceki günde Onur da Çağatay'a bir e, ters yapmıştı. Çağatay açık net olarak kıvırmasın. Adam akıllı yapıyorsan yap. Tabağın birine çıkaramadın ayrı bir şey. Yaptığın sushi'nin pilavı lapaydı. Senin hatan. Gizem'de söylediği halde. Ama yani böyle laf maf söyleme hiç kalkmasın Çağatay. Çağatay e, önceki gün hatalıydı arkadaşlar. Bu kadar net. Yani aynı anda orada Furkan, Özkan ve Gizem dururken ikili olarak Barış ve Ayten'in gitmesi çok büyük, çok büyük bir karaktersizlik ve çok büyük bir lobi, çok büyük bir grupçuluk, kibir.
Bu kadar basit. Neyse. Onu geçtik. Geldi yedi bölge yedi yemek. Yine hiç bak ben yine de söylüyorum. Hani kırmızı kazansaydı, mavi kazansaydı ben geçen hafta da söyledim. Ya arkadaşım buraya çağırıyorsunuz beş kişi. Biz bu insanların ne olduğunu biliyoruz. Tamam mı? Ya yapın dedim. Şimdi tamam mı? Bugün baştan girişte unuttum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Tebrik ediyorum. Bugün işte e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en sevdiği işte kuru fasulye pilav muhabbeti var. Benim bildiğim e, karnıyarığı çok sevdiğini biliyorum. Tamam mı? Patlıcan, o, o tarzları çok sevdiğini biliyorum. Tamam geçtik. Ya yapın beş kişi geliyor ya. Abi adamlar bak orada gelenlerden bir, tamam mı? Sefa mantıklı bir şeyler konuştu. Tanya düzgün konuştu. Bunun dışında Alican biraz daha şey, gerisini geç. Abi yapın oraya dedim ya geçen hafta beş, yedi. Ya kardeşim yedi bölge yedi yemek yapma. Bütçesiz mi kaldın? Parasız mı kaldın? Kıçında donun mu kalmadı? Acun Ilıcalı. Niye milleti il dışına çıkarmıyorsun? Ha, e, şu an piyasa e, ekonomik olarak ülke darda, zor durumda. Belediyeler sponsor olup da çağırmıyor. Çünkü arkadaşlar o kadar kişinin gelmesi, ulaşımı, yatması, konaklaması, o kameranın arkasında dünyaca insan var. Bunların masrafına sponsor olacak belediyeler artık bir elin parmağı kadar bir şey kaldı. Ekonomik olarak sıkışık mı? Bu yüzden belki de şu an hala gidemiyorlar il dışına. Yoksa yeter sayı var, sekiz sekiz on altı yeteri kadar var yani. Ama bekleyip göreceğiz. Geliyor beş kişi. Abi yapın. Kuru fasulye, pilav, karnıyarık, imam bayıldı, bilmem iş, şey köfte, böl köfte, işte İzmir köfte, o köfte yapın. Gelen kişiler bunları zaten bilir. Abi gelen kişilerin hepsi tada göre cevap veriyor. Şimdi diyor ki orada yemek var orada ekşili tavuk. Şimdi ekşili tavuk ve ekşili köfte bilmem ne. Adam diyor ki ya bu çok ekşi olmuş. Kendi ağız tadına göre. Bilmiyor ki o yemeğin orijinalin tadının ne olduğunu. Ama baktığı tabakta kendi ağzına göre aa bu çok güzelmiş, ben bunu çok beğendim. Neye göre beğendin? Bana bunun şeyi çok iyi geldi. Hatta orada Sefa ilk önce e, toyga çorbası. Bunun dedi e, kemik suyu işte et suyu çok iyi geliyor dedi. Ondan sonra kimse o tabakta kırmızıya vermedi. İşte şimdi neye göre seçtiklerini bilmiyorlar. Ağız tadına, orijinalin tadını bilmedikleri için karman çorman oylama oluyor. dört üç oluyor. dört üç öbürküsü alıyor, bir beş iki alıyor falan filan. Bu oylama değil işte. Şefler yapacak. Şefler yapmıyorsa beş tane Türkiye'de bilinmiş şef getir ya.
Tabaklara baktık. Tamam mı? Sefa geldi. Tamam. Sefa da öyle iyi çocuk, tamam mı? Elini blender'a kaptıran Sakar Şakir. Arkasından Muratcan geldi. Geçen senenin Muratcan'ı. Arkadaşlar biz çok iyi biliyoruz Muratcan'ın nasıl bir şey olduğunu. Muratcan ilk, iyi hatırlayın. Geçen sene ilk haftalarda Muratcan böyle çok böyle e, laf üretebilen, e, mantıklı konuşan biriydi. Millet de onu bir şey sanıp ilk haftalarda ikinci, üçüncü seçiyordu. Baktılar ki Muratcan'da hiçbir şey yok. Muratcan geçen sezon artık sonlarda seçilmeye düştü. İyi hatırlayın. Ya ha geçen seneki Muratcan, ha bu seneki Nisa arkadaşlar ya. Biz izledik. Kimse bize bir şey anlatmasın. Muratcan neyi tatacak orada ya? Allah aşkına ya. Sonra Tanya olabilir. Erim. Oynak Erim. Kıvrak Erim. Kıtır kıtır Erim. Çıtır çıtır Erim. Ya Erim. Erim bir de hediye getirmiş. Ayla'ya e, final kupasının e, replikasını getirmiş. Ayla'ya getirdim deyince, Ayla mükemmel, Ayla şöyle deyince Gizem çatır çatır yarılıyor yukarıda. Nazar boncuğu getirmiş, Aslı'ya, Aslı'ya verdi. Sonra Ayten'i çağırdı. Ayten'e kadınların gücü, kadın e, lider şeyi falan bir de fular verdi. Gizem var ya az kalsın gözü aşağı tık yarılıp düşecekti. Çatır çatır çatladı. Helal. Bak burada Erim'i sevdim. Helal olsun. Gizem ve Eylül çatır çatır çatladılar. Oh dedim, helal olsun Erim. Yemekten anlamıyorsun ama kadınlar evinden laf taşı, erkeklerin arasından laf taşıyıp kadınlara götüren kişiydi geçen sene Erim. Dedikoducu Erim. <laughs> Sen var ya sen. Neyse ardından da e, Alican geldi. Alican da vücut mu yapmış, kilo mu yapmış, diba gibi şişmiş. Zayıf haliyle daha böyle böyle minyon, böyle zayıf surat, iyi bir çocuk, temiz bir çocuk ama olsun. Pazık Baroni. Ee, kim? Barış Eylül. Barış kaybetti. Eylül beş sıfır yaptı. Toyga çorbası Furkan Hakan. dört bir Furkan kazandı. Cantık Gizem Sezer dört bir Gizem kazandı. Sezer'e geleceğim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın ben buraya yazmışım. Sezer Efendi'nin şeyini nereye yazdım ben onu bulayım. Bir saniye bulacağım. Sezer Efendi bundan e, nasıl söyleyeyim e, onuncu haftada Sezer onuncu haftada yine böyle on yedi bölge yedi yemek vardı hatırlayın. Ne çıktı? Biberli ekmek. Sezer biberli ekmek. Aynı şekilde aynı ebatta hamur üstünde biberli kıymalı falan filan. Sezer orada Çağlar'a beş sıfır yenildi.
Sezer hemen baktığımızda yine aynı ebattaki şeylerde falan Sezer gitti. Bu sefer de Cantık şeyde Sezer nerede? He, Cantık'ta dört bir. O da şansa Erim nasıl Sezer'inkini beğendi anlamadım. Gizem'e yenildi. Ardından palamut buğulama. dört bir Çağatay Muratcan'ı yendi. Bak ben Muratcan'ı severim. Bak hemşerim Giresun muhabbetine severim. Hatta birileri de seviyor onu, ben bir laf söyledim. Söylerim, istediğimi söylerim. Sepet kafalı uşak. Sepet kafalı uşak öyle hakaret falan değildir. Boştan gazel okumasın kimse bana. Tamam mı? Kürek kafalı Nebri. Giresunlusun sen. Giresunluyum diye söylüyorsun söylüyorsun. Ne hamsili pilavı yapabildiniz sen ve Sümeyye. Ne hamsi sarmayı yapabildin. Ne e, buğulama yapabiliyorsun. Sen nasıl bu deniz ürünü ya? Kardeşim sen aşağı Mardinli olsan falan filan, Güneydoğulu olsan, denizle alakan olmasa anlarım da Giresunluyum diyorsun. Bir de aşçıyım, uzak doğu diyorsun. Orada da var balık. Sen bir e, palamut e, şey, buğulamayı yapamıyorsun. Belli, rezil ettiniz. Mert de bir el atmış falan. Hani tek başına gözün kapalı bir şekilde Muratcan senin bunu yapman lazım. Bakın size söylüyorum, Muratcan iyi çocuk. Muratcan ana kadro olayında son haftalarda vitesi arttırdı. İlk yemeğe çıkıp ikinci yemekte hep berbat olan ve sonra yedeklere kalan, yedeklerde bile ilk yemekte çok iyi günün yemeği yapan, ikinci yemekte olmayan çizelgesi olan bir Muratcan vardı. Sonlarda geldi o yüzden. Muratcan'da bu dengesizlik var. İlk günün kahramanı gibi ama bir palamut buğulamayı olmadı be. Görüntü zaten ben yokum, ben palamut buğulama değilim diye bağırıyor Muratcan. Ekşili tavuk. Aslı Mert Özkan. Özkan dört bir aldı. Üzlemeli, ne o? Üzlemeli pilavmış. Ayla Çağlar. Çağlar yırttı. Harbiden yırttı ama Ayla'nın pirinci on numaraydı. Hani acayip şey. üç iki Çağlar aldı. Taş kadayıf. Sümeyye'ye verdiler. Şimdi Sümeyye üzerinden konuşuluyor. Sümeyye hak etti. ikide sıfır yaptı. Sümeyye haftalar önce tatlılarda patır patır geçerken, Sümeyye'yi havalara atarken iyiydi de. Sümeyye diyor ki ben bilmiyorum. Taş kadayıfı da bilmeyecek kadar da insan cahil olma. Taş kadayıf gökten inme bir tatlı değil yani. O kadar zor bir şey de değil. Tamam mı? Orada baktığımızda üç iki yenildin. Yani beş sıfır yenilmedin. Ezilerek yenilmedin taş kadayıfta. Yapmışım bir şeyler. Hiç bilmediğin tatları yapıyorsun. Yemekte zaten yoksun. Ee, bir gün önce e, spagettide o yapılan şeyde berbattın. E, tatlı da berbatsın Sümeyye. Ya ben hala söylüyorum. Sümeyye orta segment bir yarışmacı. Sümeyye kendini geliştirebilecek bir yarışmacı ama Sümeyye'yi olduğundan fazla gösteren bir Mehmet Yalçınkaya desteği vardı.
Kızı hep öne çağırma, hep öne, kız kendini bir şey sandı. Şimdi kız gerçeğe döndü. Kız aslında kendini geliştirecekti. Şimdi kızı dımdızlak herkesin önüne düşürdü Mehmet Yalçınkaya. Zamanında olmayan şeyleri tuzlu olan yağlamayı da öne çağırmasaydın, orada burada öne çağırmasaydın bu kız haddini bilecekti, kendini geliştirecekti. Ne oldu? ikide sıfır. Takımda ikide sıfır yapan tek kişi. E paket olacak tabii ki. Hiç kimse alınmasın, gücenmesin. Ben tat bilmiyorum diyor. Bilmiyorsan bildiğin yere git. Gitmiyorsan alma reçeteyi. Söyle Çağlar'a, Çağlar Adanalı. Çağlar bu Adana şeyiymiş, nasıl yapılıyor? Sor, şey yap yani. Bir birlik takım oyunu. Dayanışma. Hayret bir şey ya. Yazmışım buralara. Vallahi bir sürü şeylerim var ya. Hayret bir şey. Orada şey var. Bir kazandılar ya. Gizem kalktı gitti Mert'in yanına. Muratcan'la Mert'in yanına sarılmış. <laughs> Hey, hey, iyi yapıyor. Pişmiş kelle. Eğer ki kırmızı kazandı olsaydı, Mert gitseydi Gizem'le Çağatay'da ehe yapsaydı, Gizem var ya ciyak ciyak cırlardı o pörtlek göz. Ciyak ciyak. Ya fragmanda gördünüz değil mi? Ya iki üç hafta önce Sezer milleti kendinden tiksindirdi. Şimdi de Gizem. Hani şunu söylüyorum. Yanlış anlamayın ama e, Gizem'in kocası çok şanslı abi. Adam şu an kafası rahat. Bence. Harbiden. Şu an stüdyoda ya o. Yok. Adam var ya nefes alıyordur belki. Yani çok da özele girmeyelim ama orada gitti Mert'e böyle kiki kiki gülüyor. Pişmiş kelle. Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma Gizem. Sen o kadar iğreti oldun ki senin defolup gitmeni şu an o kadar çok insan var ki isteyen, bildiğin gibi değil. O kadar iticisin ki. Sen Gizem'in şu an e, sıkıntısı ne biliyor musun? Bir yerde geriliyor. Fragmanda da gördük. Çünkü içli köfte çıkmıyor. İçli köfte yapacak ürün çıkmadığı için Gizem içli köfte yapamıyor. Şu an gergin. Kalknem. Aa, ya şimdi onu anlattık, bunu anlattık. Neyse. Geldi. Mavi kazandı. Helal olsun. Belliydi zaten. Bakalım bu akşam ne olacak ama. Çuki, Cookie. Bu e, severim. Gerçekten severim. Damla çikolatalı kurabiye. Gerçekten.
Bir şey dikkatimi çekti ama onların söylediğine göre hareket etti mi etmedi mi bilmiyorum. Tam orada yumurta tam mı koyulur, sarı mı koyulur diye Sezer arkadan e, orada Muratcan'la bir şey konuştu. Tam kafa basmadı olaya. Balkona döndü. Dedi ki ya dedi bunun dedi yumurtası tam mı şey mi koyulur ben tam anlamadım nasıl derken Çağatay cevap verdi. Ayla cevap verdi. Lan ne şerefsizsiniz ya. Bu ne sahtekarlıktır. Neyse şerefsiz demeyelim. Bu ne sahtekarlık, bu aymazlıktır. Çağatay hani balkondan aşağı hiçbir şey söylenmeyecekti? He? Ayla niye söylüyorsunuz? Belki Sezer yanlış yapacak. Bak Sezer dokunulmazlık aldı. Ama onların söylemesiyle ama söylememesi. Ama sordu mu? Sordu. Çağatay niye cevap veriyorsun? Niye söylüyorsun? Hani sen demedin mi balkondan aşağı bir şey söylemek yok diye? Bakın arkadaşlar Çağatay'ın burada nasıl bir insan olduğunu görün. Çağatay yemek yapabilir eyvallah ama Çağatay bu yarışmanın içinde her zaman söylüyorum en tehlikeli insanlardan biri. Çağatay, yalancı Furkan, iç hesapçı Gizem, yantakçı Eylül, kendini bir şey sanan Özkan. Bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Dokunulmazlığı Sezer aldı. Sezer'in yaptığı cookie çok güzel. Belliydi. Alenen belliydi. En sonunda Mert'le ilgili bir böyle şefler bir karamsar kaldı ama o sırf heyecan olsun diye. Gazozdan. Sezer'in yaptığı gerçek olan oydu. Sezer dedim ki Sümeyye'yi söyleyemez. ikide sıfır yapmış bir Sümeyye var. Söylesene söyleyemez. Çünkü e, Sümoş onun dediği tabirle, Sezer'in dediği tabirle Sümoş. Sümoş'u çok seviyor. Sümoş'a laf yok. Sümoş'u söylemeyeceği belliydi. Ben Muratcan'ı göndereceğini bekliyordum. Ama göndermedi. Belki ilk günün e, kıyağından dolayı Aslı'yı gönderdi. Aslı geçen hafta isyanlardaydı zaten. Doğru söylüyor kadın. Hani e, mavi takımda Ayten ve e, Barış olduğu gibi kırmızı takımda da direkt potaya gönderecek kişi Aslı belli. Sümoş'unu söyleme derken oylamaya geldi. Bak oylamaya baktığın zaman aslında oy dağılımı güzel geçti. Ne oldu? Sümeyye beş, tamam mı? Orada e, Muratcan, Mert işte dört, üç, işte Hakan iki, Eylül, Çağlar bir oy. Dağıldı oylar. Mavi takım gibi kaypaklık yapmadı. Mavi takım gibi organize iş yapmadı. Sümeyye'nin potaya gitmesi çok doğal. ikide sıfır. Ama ve lakin ben buradan şunu söylüyorum. Çağlar Efendi, sen Sümeyye'ye oy vermedin. Hakkaniyet diyorsanız böyle. ikide sıfır yapmışsa işinize gelince Çağlar bundan sonra yok şu oy verdi, yok bu verdi ağlarsan seni var ya Pişmiş tavuğun başına gelmemiş şekilde eleştiririm. Sen ne ayaksın Çağlar Sümeyye'ye oy vermiyorsun? Hayırdır? Ha? Hayırdır? Mert de sahte kahramanlık yapıyor. Yok beni gönderinmiş. Bir oy boş atıyor Eylül'e. Bu tamam mı? Hani bıyık altından gülmek ya. Belki Mert o yüzden bıyık bırakıyor. Eylül'e boş atıp bir oy da Sümeyye'ye atmasının sebebi ben, yani Mert diyor ki ben potaya gitmek istemiyorum. Beni gönderin diye yalandan kolpa yapıyorum. Yemeyin muhabbeti. Bizde yemez. Mert iyi yarışmacı. İyi çocuk. Ama olmuyor. Çok da agresif. Mert'i çok çabuk gaza gelip e, millet birbiriyle takışır. Mert'i çok çabuk harcarlar. Mert çok çabuk parlayan bir çocuk. Eli lezzetli, aklı çalışkan, zehir gibi ama yanlış. Çağlar seni yazdım. Sümeyye'ye oy vermedin. Bak Sümeyye veya bir başkası ikide sıfır yapmış biri kim olursa olsun oy verilmesi gerekir. Sizin man, onların mantığıyla Çağlar vermedi Sümeyye'ye. Dedim Çağlar bundan sonra sakın ağlama, sana emzik yok. Ardından oylama. O geldi, bu geldi. En son Aslı attı. Durum orada baktık e, şeyde beş Sümeyye, dört Mert. Aa, Sezer geliyor. Sezer geliyor, dedim ki bu Sümoş'una oy atmaz. İşin enteresanı o da arkadaşım Mert'e de oy atmayınca gitti orada Muratcan'la şeye attı, Hakan'ın birini attı. Kaput beş oyla Sümeyye potaya gitti. Sümeyye hiç darılıp gücenme yok. Oraya geldiysen tatlı da verdi yapacaksın. Yemek de verse yapacaksın. İlk gün yemek verdiler yapamadın. İkinci gün tatlı verdiler onu da yapamadın Sümeyye. E gideceksin tabii potaya. Senin ayrı bir e, dokunulmazlığın yok ki. Herkes öyle. Ha, baktığımızda gerçekten oraya baktığında gitmesi gereken direkt Sezer'in söylemesi gereken kişi Sümeyye'ydi. Ama Sezer Sümoş'unu koruduğu için söylemedi. Oy da atmadı. Ama Aslı'yı söyledi. Ama gitmesi gereken, direkt gitmesi gereken kişi Sümeyye'ydi. Bu kadar basit. Kimse, ha diyorum size Sümeyye'yi ikinci, üçüncü seçmek kadar saçma bir şey yok şu an. Her zaman da eleştiriyorum. Aslı gibi, Eylül gibi en sonlara seçilecek biri. Performans bu zaten. Bu akşam Cumhuriyet Bayramı'nın güzelliğine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en sevdiği yemekte kuru fasulye çıktı. Allah Allah. Kuru fasulye pilav. Hadi olsun bakalım. Bir çarpışma. Gizem herkese meydan okuyor. Bir de düştü ya. Bir iyi sağlam düşemedi. Aha düşüyorum der gibi düştü. Bir de fırça atıyor Barış'a. Abi arkanda düdüklü fırın var. Şey düdüklü tencere var. Adam çevirip de buharı yüzüne mi şey yapacak? Herkes düşüyor. Sezer de düştü. Bir de fırça atıyor. Bir de giderken e, Mert'e laf söylüyor. Bak istediğin oğlu kuru fasulye çıktı diye. E Sezer sana bir şey söyledi diye çemkirmiştin, terbiyesiz demiştin. Abi şu e, Gizem'in Havasını kim söndürecek? Çıkmayacak mı bu? Hani var ya e, her firavunun karşısına Rabbim bir Musa göndermiştir. Şu Gizem'in karşısına hani gözü kara ya elenirsem eleneyim, şu Gizem'in havasını kim söndürecek ya? Yok abi, bir tek Ayla var. Bak bayan yarışmacı. Ayla da öyle etliye sütliye girmiyor. Ayla'nın o tereklerde bezi yok. Ali Cengizler'de yok Ayla. Ha, bu Gizem meydan boş at koşturuyor. İdolü kimdi? Dilara. Dilara da böyleydi. Orada artistlik yapıyor. Barış'a kızıyor. Düştümüş. Yok yer ıslanmış. Düdüklü tencerenin buharından su olmuş. Tek sen misin orada düşen? Ulan Mehmet Yalçınkaya bile düştü be. Herkes düşüyor. Mert'le tartışıyor. Arkaya bir şey söylüyor. Ya şu hanıma kendini bir şey sanıyor ya. Şunun havasını ya şefler var ya, şefler çok çakal. Gizem'i, Gizem'in yaptığı söylemleri, hareketleri bir başkası yapsa şefler şu an var ya çarmıha germişti. Her gün gündem yaparlardı. Kaşırlardı. Ama Gizem olunca şefler üç maymunu oynuyor. Kulak üstüne yatıyorlar. Neyse, durum bir bir. Sümeyye hak ederek potaya gitti. Sümeyye ve Aslı gitti. Kazanan mavi takım oldu. Ben yine de istiyorum ki bugün, bu akşam kırmızı kazansın. Daha hesap bitmedi. İstiyorum bu akşam kırmızı kazansın ve o pota olayında bir göreceğim onları bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.